Arkadaşlar videoya geçmeden önce bu ekranda görmüş olduğunuz A K kırk yediyi sizlere hediye ediyorum. Yapmanız gerekenler Discord kanalımda yazıyor. Abone olmayı unutmayın. Şimdi hemen videoya geçelim. İyi seyirler. Arkadaşlar selamlar. Hepiniz yeni videoma daha hoş geldiniz. Abi bugün neredeyim? Bugün Casehack'tayım. Sizlere C S ikiden dışında bir içerik sunmak için arkadaşlar. bin yüz yetmiş bir dolarlık bakiyemiz var arkadaşlar. Bu bakiyemizi katlamadan önce eğer sen de burada benim gibi oynamak, takılmak istiyorsan yorumlar kısmına sabitlemiş olduğum linkten tıklayıp siteye gelebilir. Ardından buradaki artı kısmına tıklayarak da kanka promosyon kodu bölümüne gelip değiştire basıp buraya Asven kodunu yazıp kanka uygulaya bastıktan sonra her yatırımınızda yüzde yirmi bonus artı ilk defa kayıt oluyorsan da bir dolar bonus alıyorsun kankam. Diyelim ki yüz dolar attın, yüz yirmi alıyorsun. bin dolar atarsan da bin iki yüz dolar alabiliyorsun. Haberin bilgin olsun kanka. Şimdi ne yapacağız? Bu arada sol tarafta da aynı şekilde geçerli. Asven kodu arkadaşlar minimum on dolar yatırım yaparsan da şu anda ödül havuzumuzda toplam değeri yedi yüz sekiz yüz dolar olan çekilişe katılabiliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan okuyabilirsiniz, mantığı anlayabilirsiniz. Ne kadar çok yatırım yaparsanız o kadar çok kazanma şansınız artıyor. Asven kodu yatırımlarınız bu arada bana veya siteye direktman gelmiyor. Yani tamamen sizde kalıyor. Gidip kasa açabiliyorsunuz arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar güzel bir şekilde katlama çalışacağım ben burada. Bakiyemi bin yüz yetmiş bir dolarlık bakiyem var. Tamam mı? Ben bunu nasıl güzel bir şekilde katlayabilirim? Şimdi hiç risklere falan bulaşmayayım abi. Galaxy bir yüz altmış beşi şuraya verebilir miyim? Bir tane bundan bir açayım. Vereyim yüz altmış beşi şuraya. Ne alıyorum? Glitched Paint alıyorum kanka. Çok kötü oldu bu. Yani yüz altmış beş dolarlık kasada altı dolar ne arıyor mesela? Ben onu bir düşünürüm yani, bir sorgularım. Neyse sağlık olsun dedik. Geçtik kanka aşağılara. Sirkus'tan deneyebilir miyiz? Sirkus da güzel kasalar bu arada. seksen dolara güzel şeyler atabiliyor. Bu ne? otuz üç dolar geldi. Bir tur daha döndüm buradan. Haydi oğlum. Yedi kanka, Glitched Paint olan kasadan kaçıyorum ben. Yok ben kaçıyorum. Hani bir kasada Glitched Paint varsa ben o kasadan direkt kaçıyorum kanka. Hiç orada durmam bile ben. O kadar net söylüyorum sana. Burada var mı lan? Glitched Paint. Tamam, burada Glitched Paint yok. Ama burada da bu var kanka. Yani bu ne arıyor seksen beş dolarlık kasada? Şuradan bir Royal gelse var ya. Bak bir Royal gelse. Bunun şansı kaç oğlum ya? sekiz şansı var bunun. Niye hep sen geliyorsun lan? Prince'ın yedi şansla bu geliyor. iki şansıymış bunun. Olsun. Devam buradan. Yapıştırdık bakalım. Bir bıçak mı geliyor? Bu gelse kaç yüz? üç yüz dolar lan bu. F N S gelseydi ya da az aşınmışı falan. Olsun olsun. doksan iki de olur. Bu da olur. Hiç sıkıntı değil. Hemen devam ettim. Buradan bir headshot geliyor. Az aşınmış yüz dört dolar abi. Devam ettim Bakatak'tan. Bakat abi kanım kaynadı şu anda. Bu gelmesi daha çok kaynayacak kanka kanım. Tamam bu atacağını attı, daha bir şey atmıyor bu. Onun için saldım bunu kanka. Chinatown'a gideceğim. Chinatown'da zamanında atanlardan bir tanesiydi. Tabi ellemedilerse. Ama bu yüz dolarlık kasa. Bundan üç tane açınca bakiyemiz bitecek. Bir tane gönderdim. Kanka bunu atma bana ama ya. Bu çok kötü kanka. Ben bunu ne yapayım? Gerçekten çok kötü. Abi bir Royal gelir mi? Tiger Tooth Namaja geliyor bu arada. yüz on beş. Sattım bunu, bir daha açacağım. Hadi oğlum. Bir Royal.
Charge up. altı dolarlık. Yani. Eğleniyor bizde kasa. Kasa bizde eğleniyor. Yapma oğlum, bunu baitlemezsin lan. Oğlum çok güzeldi o. O gelebilirdi bak, çok yakındı hatta o. Gelebilirdi o. Gayet yakındı. Geldim buradan. Devam edeceğim bundan ya. Bundan bir tane Royal istiyorum kanka. Bir Royal. Baskil pahalı olabilir. Golden Coil de pahalı olabilir. seksen üç. Nasıl seksen üç lan? Abi Royal niye gelmiyor bize? Abi bu kadar boş geçmezsin kanka ya. Bir Royal bence gelir, bir Royal. Tiger Tooth bait deme. Çok bait atıyor kasa kasa, acayip bait atıyor ama verecek kanka. O Royal'i bana verecek. F N'sini at şunun. F N'sini de atmıyor ki. F N'sini atsa bari oradan bir şey yapacağım. F N'si gelir mi? Yok. Charged up geldi gene kanka. Olsun. Arkadaşlar burada bahsetmeyi unuttuğum şeyler var. Burada free cases'lar var. Her gün gelip buradan ücretsiz bir şekilde bunları açabiliyorsunuz. Mesela ben kaç levelim? altmış levelim kanka. altmış dörtte Emerald açacak. Platinyum'a kadar her şeyi burada gelip ücretsiz bir şekilde açabiliyorum. Buradan da her gün açabiliyorsun burada. Yani her gün gelip bunları açmayı unutma. Mesela doksan üç dolar aldım bir günde. Yani otuz T L, kırk dolar kaç T L ama bilmiyorum ki. Öyle bir şey bedava aldım. Yükleme ödülleri var. Hoş geldin bonusları var kanka. Günlük ücretsiz kasalar, seviye kasaları falan hepsini buradan gelip açabiliyorsun. Mesela Golden açalım. kırk bir levellik. Geldim Golden açtım mesela. Gold'dan bana ne verecek? Choppa verdi. Choppa kaç dolar? on yedi cent. Abi buradan mesela bunlar da gelebilir kanka. yüzde bir ihtimal var ama gelebiliyor. Gelenler var mı? Var. İlla ki var. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar değil. Son bir şundan açacağım. Bir dakika bitirmeyeceğim. Son bir bundan açacağım. Gene Black Lotus. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Sizler de burada şanslı denemek istiyorsanız artı kısmına tıkladıktan sonra promo koda gelip Asven kodunu girmeyi, uygulaya basmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Görüşürüz. Hoşçakalın.